Arkadaşlar tam üç dört aydır, tamı tamına dört aydır YouTube çek diye beynimi yediniz yorumlarda, beynimi. Aha Tofan çektim. Niye izlemediniz? Sonra da Ece niye Tofan çekmiyor? İzlemiyorsunuz ki çekmiyor. Hem de sallamalı Tofan değildi. Çok komikli Tofan'dı bu. Eğer izleseydiniz, gülmeseydiniz eğer zamanınızı iade edemezdim ama gülmeyenlere özür dileyebilirdim. Ama izlemediniz. Ama yemin ederim gerçekten Kur'an çarpsın çok komik oldu. Biz izlerken altımıza yaptık gülmekten. Bence bana inanın. Profilimde YouTube kutucuğundan girip son bir YouTube videomu izlerseniz, Mehtap'la Tofan'a Doğru isimli çılgın YouTube videomu izlerseniz diyeceksiniz ki vay be. Benden söylemesi. YouTube'da aktiflik istiyorsanız bunu trende sokalım. Ben de her gün YouTube çekerim o zaman.